Vlog Team kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neyi inceliyoruz? Türkiye'de olmayan ama dünyada çığır açan bir teknolojiyi size incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Ben kutusunu attım arkadaşlar. Çünkü kutusu oldukça iğrenç. Mi bunun üretici firması olan Xiaomi kutulara önem vermiyor arkadaşlar. Direkt ben kutuyu gördüğünüzde iyi diyebilirdiniz. O yüzden çıkarttım. Şimdi Mi Band nedir? Mi Band Xiaomi firmasının üretmiş olduğu fitness bilekliğidir arkadaşlar. Peki Mi Band ne işe yarar? Mi Band ile günlük olarak ne kadar yürüdüğünüzü, koştuğunuzu, ne kadar kalori yaktığınızı, gece ne kadar uyuduğunuzu, uykunuzun ne kadar derin uykuda, ne kadarının hafif uykuda geçtiğini takip edebilir. Cihazınızın kilidini açabilir, gelen çağrı ve bildirimlerde titreşimli uyarı alabilir, bağımsız alarmlar kurabilir ve bu alarm saatlerinde kimseyi rahatsız etmeden titreşimli ve ışıklı şekilde uyarılabilirsiniz. Bunların yanında ip atlama, şınav, barfix gibi fitness aktivitelerinizi takip etmek veya koşu yardımcısı gibi özellikler ile spor güzergahlarınızı kontrol etmek gibi pek çok ek özelliğe sahiptir. Yani anlayacağınız tam bir fitness bilekliği, spor yapanlar için oldukça özel, oldukça güzel bir bileklik. Bunu nerede bulabilirsiniz? Dediğim gibi ayrıntılarda ben size bir link vereceğim. Mi'nin Türkiye distribütörlüğünü herhalde bu büyük ihtimal bu site olacak. Mi Band nasıl çalışır? Mi Band içerisinde bulunan çeşitli sensörler ile bilgi toplayarak Bluetooth 4.0 sayesinde telefonunuza ya da cihazınıza iletişim kurabilir. Mi Band batarya süresi ne kadar? Güzel soru ve ne kadar gideceğini söyleyeceğim. Şimdi şaşırmayın. Çünkü oldukça uzun bir süresi var. Mi Band içerisinde bulunan batarya ile bilekliğiniz 30 veya 60 gün boyunca hiç şarj etmeden kullanabilirsiniz. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 30 veya 60 gün içerisinde hiç şarj etmeden kullanabiliyorsunuz bu cihazı. Düşünsenize, bir kere şarja takıyorsunuz, daha hop bir ay boyunca cebinizde. Benim bu yüzden şarj aletini kaybetmişliğim var. Bir ay boyunca şarja takmadan telefon ya da cihaz kaybolabiliyor şarj aleti. Mi Band su ve toz geçirir mi diye bir soru sorduğumuzda asla arkadaşlar. Mi Band 1 metreye kadar su geçirmeyeceğini ve toza karşı dayanıklı olduğunu kanıtlayarak IP67 sertifikasına sahiptir arkadaşlar.
Ancak cihazınızı su veya toz geçirmemesi suyun derinliği veya tozun yoğunluğuna bağlıdır. Yani fazla derin yerlerde bilekliği kullanmayın diyorlar açıkçası. Mi Band Bluetooth 4.0 teknolojisiyle Android 4.3 veya daha üstü sürümler kullanılabilir. iOS 7.1'in veya 8'in üzerinde olursa daha uyumludur. Şimdi Mi Band cihazıma bağlı olmadan kullanılabilir mi? Mesela telefonum evde kaldı. Mi ise yanımda, çalışır mı diyorlar. Tabii ki de çalışır arkadaşlar. <coughs> Mi kendi depolama sayesinde kaç adım attığınızı, ne kadar yürüdüğünüzü, ne kadar koştuğunuzu, ondan sonra ne kadar uyuduğunuzu size bildirebiliyor. Telefonunuza geri geldiğinizde, telefonunuzu elinize aldığınızda, Mi Band'in uygulamasına girdiğinizde direktmen size bilgileri aktarmaya başlıyor Bluetooth sayesinde. Eve geldiğiniz zaman açtığınızda uygulamayı, ha bu kadar adım atmışım demek ki sıkıntı yok diyebilirsiniz. Cihazın değiştirmede veya sıfırladığında Mi Band verimleri tekrar nasıl ulaşabilir? Arkadaşlar, Mi Band'in uygulaması olduğu girdiğiniz zaman size bir hesap açıyor. Bu hesapta ne kadar uzun süre kullandığınızı ve eski verilerinizi size gösterebiliyor. Söyleyemedim. Özür dilerim. Yani kaybolmuyor verileriniz, kaybedemiyor. Mi akıllı bir cihaz, oldukça iyi bir cihaz. Mi'nin yeni bir cihazı daha var. Onu da ikinci video yapacağım. Aynı anda birden fazla Mi Band kullanabilir miyim diye soru sorarsanız arkadaşlar, tabii ki de hayır. Çünkü bir tane programında bir tane Mi'ye yer veriliyor. İkinci Mi'yi kullanmak biraz saçma gelir. Aslında bir tane Mi'nin olduğundan sonra daha ne isteyeceksin arkadaşım? Mantıklı değil mi? Şimdi bir tane, ikincisine gerek var mı? Yok. Mi Band uygulamasını nasıl indirebilirim? Mi Band uygulamasını App Store ya da Google Play'den arama butonunun olduğu yere Mi Fit yazarak uygulamayı bulup indirebilirsiniz. Uygulaması ücretsizdir. Uygulaması son zamanlarda değişti biraz. Eskiden Türkçeydi, şu anda İngilizce. Bence İngilizce olması bana göre kötü oldu. Sizi bilemem tabi. Şimdi Mi Band uygulamasını nasıl kurmalıyım?
Başta Hello I am Mi Band diye geliyor uygulamasının başlangıcı. Orada size bilekliğinizi tanıtmanızı bekliyor arkadaşlar. Bilekliğinizi tanıttığınızda işte zaten her şey bitiyor. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Ama ilk önce dediğim gibi Mi'nin kendine ait olan bir hesap açacaksınız. Mi Band'e özel bir hesap açacaksınız. Atıyorum Gmail ile veyahut da telefon numarası istiyor size. Telefon numarasıyla bir hesap açmanızı bekliyor. Hesabınızı açtıktan sonra ise tamamen özgürsünüz. Bileğinizi takıp istediğiniz gibi fitness yapabilirsiniz ya da yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yeni bir kanal olduğundan dolayı şu anda hiç kimse bilmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.